Merhaba sevgili arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4'teki en zor bölümlere bakacağız.
Mali zorluklardan gerçekten kurtarabilecek
En zor olanları acaba.
Sweet Bonanza.
Beni yakıyorlar ya.
Sayesinde hayallerini gerçeğe dönüştürdüler. Arabalar ve evler aldılar. Sweet Bonanza'yı
Şu an burası reklam. Arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. İlk önce 11. bölümle başlayabiliriz. Of of. Bu bölüm çok zor, yapamayacağım. Eğer bu eğer 2 like alır, 3 like alırsa Red Ball 4'ün en kolay bölümleri de gelecek. Neresi olabilir? Ay, 59. bölüm sonradan. Yeni haliyle bayağı değişti. Eskiden kolaydı, şimdi artık epey zor. Al işte. Yeni haliyle böyle. İşte canlarım bitiyor bu bölümde. Sizi belki biraz şaşırtacağım ama 70. bölüm. Hepsinden zor. Öf, yine gitti canlar, gitti gitti. 54. bölüm şimdi de. Ay. Bura ilk başlarda kolay burası. Ama sonradan da kötü.
Evet, zor. Bazen onu yapamayınca strese giriyor musunuz? Bazen şans gerektiriyor. Ben o yüzden yapabildim, şansım olduğu için. Oo, normalde hep kaybediyordum. Ya.
Merhaba.
Az önce reklam oldu da. Başka. Atacağım. 34. bölüm birazcık zor. Bakın şimdi nasıl kaçacağım. Aa, kaçtım. Ama bu 34 kolaymış aslında. Üzgünüm arkadaşlar, kolay. Zor olan 42. Bak yıldız, bakın arkadaşlar, yıldız kaçırmanız çok yüksek. Ama şimdi kolaylaştı. Allah. Şimdi de 26. bölüm. Aslında bu biraz kolay. Ama ilk başlarda bana göre zordu. Bakın işte. Şimdi nasıl? Bu bölümde ilk başlarda zordu bana göre. Aman.
Üç hakkım var zaten. Aa, işte şimdi zorlaştı. Sonra 60. 69. bölüm. Bakın işte ilk başlarda birazcık zor. Hadi araba. Ay işte gitti. Reklam izleyeceğim de. Şimdi de arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. En kolay bölümler gelsin de istiyorsanız like atmayı unutmayın.